Arkadaşlar herkese Moskova'dan günaydın. Norveç rotasının Moskova Rusya etabından tekrardan herkese merhaba. on beş Haziran Perşembe iki bin yirmi üç, gayet güzel bir havada. Artık Letonya sınırına doğru devam ediyorum. Bir buçuk gün güzel bir vakit geçirdim Moskova'da. on üç Haziran günü gelmiştim Moskova'ya öğleden sonra. Tabii, e, bildiğiniz üzere daha önceki videoyu izlediyseniz G P S sorunu, otel bulma sorunu, yakıt sorunu gibi sorunlarla günü bitirdik ve gün de aslında çok kolay bitmedi. Gece saat on bire kadar bir mücadeleyle yakıt alma sorunu, otel bulma sorunu, yol bulma sorunuyla geçen bir gece oldu. Bir benzin istasyonunda dinlenirken Orta Asya Türk'ü olan benzin istasyonu çalışanlarıyla, pompa görevlileriyle benzin alma üzerine konuştuk. Kendilerine euro verebileceğimi, euro'nun karşılığında da istedikleri kadar bana istediği benzin vermeleri, istedikleri kurdan çevirebileceklerini söyledim. Fakat hiçbirisi olumlu yaklaşmadı. Bir taksici geldi. Taksici de Orta Asya Türküydü. Ona da aynı konulardan bahsettim ama o da hiç umursamadı. Ve ben o benzin istasyonunda bir şeyler yerken kamyonet tarzı bir araç geldi. Sanırım pompacı kamyonetin sürücüsüne söylemiş. Yanıma geldi. Gürcistanlıymış ve ne ihtiyacım olup olmadığını sordu. Dedim öncelikle benzin almak istediğim, yakıtımın kalmadığını, para bozdurmam gerektiğini ve kalacak bir yer bulmam gerektiğini söyledim. Bana bir depo benzin aldı ve, e, kendisinin hediyesi olduğunu söyledi. Ve daha sonra bir Azerbaycan Türk'ü arkadaşının olduğunu, kendisini takip ederse Azerbaycan Türk'ünün yanına götürebileceğini söyledi. Ve ben gece saat on buçuk gibi Gürcistanlı arkadaşı takip ederek Azerbaycan Türk'ü Elnur kardeşimizin marketlerinin olduğu bir yere geldik. Market sahibiymiş kendisi. Ve güzel sıcak bir karşılamadan sonra, biraz muhabbet ettikten sonra kendilerinin bildiği çok güzel bir otele götürdüler beni. Otele iki gecelik rezervasyon yaptım. iki yüz euro civarında bir para bozdurdum.
Ve otele yerleştim. O gece otelde konakladım. Bütün üç günün Rusya etabının yorgunluğu vardı ve benim öğleden sonra Rusya'da olmama rağmen otele gelmem saat on biri buldu. Güzel bir duş aldım, elektronik aletlerimi şarj ettim vesaire. Ve on dört Haziran günü motor olmadan sakin bir şekilde, daha çok keyfi bir şekilde Rusya'yı gezmek üzere gece yattım ve sabah altıda kalkıp metro ile, zaten metro ile Kremlin Sarayı'nın olduğu bölge beş durak falandı kaldığım yer. Rusya'yı güzel bir şekilde elimden geldiğince bir günde ne kadar gezebiliyorsam, çok belki yeterli değildir ama im-, kısıtlı imkanlarla bu kadar oluyor arkadaşlar. Görebildiğim, gezebildiğim kadar gördüm, gezdim ve şu an Letonya sınırına doğru devam ediyorum. Önümde yaklaşık bir altı yüz kilometrelik bir yol var. Akşam üzeri Letonya sınırında olmayı planlıyorum. Rusya'ya gelecek olan arkadaşlara da, özellikle karayoluyla, motosikletle vesaire gelecek olan arkadaşlara da tavsiyem, Rusya'da hiç para bozdurma olaylarıyla uğraşmasınlar. Çünkü ben daha önce iki tane bankaya uğradım. Bankada para bozdurma işlemi yapmak istedim. Fakat iki bankada kapalıydı. Bankanın önünde yirmi yirmi beş dakika civarında bekledim. Buna rağmen açılmadı. İçeriden kimse kapıyı açmadı. Herhangi bir yerde başka bir şekilde döviz bozduramıyorsunuz. Kredi kartları geçmiyor. O sebeple, e, Türkiye'deyken Rus rublesini cebinize koyup gelirseniz çok daha rahat edersiniz. Hiç bu şekilde sorunlarla uğraşmazsanız en azından kafanız rahat olur. Param yetecek mi? Benzin alabilir miyim? Yemek yiyebilir miyim? Vesaire gibi konularla uğraşmazsınız. E, ben bir şekilde yolda gördüğüm işte Türk asıllı arkadaşlarla, Gürcistan vatandaşı arkadaşlarla bir şekilde bozdurdum. Ve artık, e, Moskova'daki, Rusya'daki son günüm, Letonya sınırına doğru devam ediyorum. O yüzden gelirken cüzdanınıza koyun rublelerinizi, gelin. Burada kafanız rahat olsun. üç aşağı beş yukarı hesaplayın ne kadar yeteceğini. Çünkü Rus rublesi haricinde hiçbir şekilde dolarınız, euronuz, Türk liranız, kredi kartınızı burada kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Böyle yol boyunca giderken de birçok yerde İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma Rus askeri anıtları, o savaşta yaşananları anlatan birçok böyle hatıra üssünün olduğu, anma alanlarının olduğu birçok yer var. O da bunlardan bir tanesi.
Rveski Memorial anıtı diyelim. Bir Rus askerinin temsil edildiği. Bu şekilde yol boylarında çok fazla İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan yerleri var. Bu anıtlar eşliğinde Letonya sınırına doğru yolculuğumuz güzel bir şekilde devam ediyor. Bu arada iki bin kilometrenin üzerinde Gürcistan sınırından buraya kadar bir motosiklet sürdüm. Yolda sadece bir kere bir polis durdurdu. Onda da önümde giden Rus motosikletliye işlem yapacaktı. Devam et dedi bana. Bir de Gürcistan'dan Rusya tarafına hemen geçtikten sonra rüşvet amacıyla bir polis durdurdu. Onun haricinde şehir içerisinde olsun, yolda olsun hiçbir şekilde bir polis tarafından durdurulmadım ve uygulama noktasına da denk gelmedim. Hiçbir yerde öyle bir yol üzerinde bir uygulama noktası olup da bir kontrol amaçlı veya evrak inceleme, ehliyet isteme, pasaport isteme gibi herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Zaten önümde de bir dört yüz kilometrelik bir yolum kaldı Letonya sınırına. Şimdilik bu şekilde, güzel bir şekilde herhangi bir sorun sıkıntı olmadan, yaşamadan yolculuğumuz güzel bir şekilde devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bu yol yüzlerce kilometre boyunca Letonya sınırına ve devamında devam ediyor. Ee, sıkıcı bir yol, dümdüz ama manzaralar güzel ve yeşilliklerin içerisinde devam eden kilometrelerce uzunluğunda Rusya-Letonya sınırını, ülkeyi, iki ülkeyi birbirine bağlayan yol. Ara ara yolda yapım çalışması var. Kontrollü olarak geçişler sağlanıyor. Zaten bir gidiş bir geliş yol. Ve siz bu videoları izlerken ben Orta Asya rotasına yola çıkmış olacağım. Dönüşte serinin kalan bölümlerini elimden geldiğince hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışacağım. Ve daha sonra da Orta Asya rotasını da kazasız belasız tamamlayıp dönersem Norveç rotasından sonra da Orta Asya rotasının videolarına başlarım diye düşünüyorum.
En azından hem benden sonra gidecek olanlara bir yol gösterici açısından iyi olur. Hem cesareti olmayan veya buralardaki yolların nasıl olduğunu merak edenler, merak eden arkadaşlar için bir ön bilgi anlamında iyi olur diye düşünüyorum. Onlar da bakarlar, yola çıkmak isteyen arkadaşlar için bir bilgilendirici videolar olur. Şimdilik bu kadar. Herkese çok selamlar, saygılar. Önümüzdeki videolarda, önümüzdeki rotalarda, önümüzdeki yollarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.